Merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynuyoruz. Yeniden bir Bedwars'la karşınızdayız. Şimdi hemen başladık. Şimdi hemen bir şöyle yapalım. Yeşil oldum ben.
Bilgisayarda oynayabiliyor musun?
Şimdi arkadaşlar Bedwars'ın devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara soru cevap yazmayı unutmayın arkadaşlar. Soru cevap videosu gelsin. Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Ne görüşmek üzere. Şimdi hemen hemen ee,
Vurdum ben onu. Yarın falan açılabilir.
ne gülüyorsunuz oğlum?
Buna bak lan, buna bak.
Nereye neye gülüyorsunuz lan?
Sana diyebiliriz ki. Diyeyim mi?
<laughs> Yorumlara
Şaka yaptım.
Şimdi şimdik şimdik. Tüm zümrütleri kapalım.
Ben gelmeden önce mi?
Evet. Sen gelmeden zümrütleri kapalım. Lan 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 lan. Ya, zümrüt yopmuş.
Ben şunu
acıdı.
Şerefsiz.
Birbirine kaçıyorlar lan.
Karar!
Hmm. Tamam böyle.
Öyle Murat gene o.
Ne zaman tek sen mu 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 da mu? Oturdun mu yapamazsın?
Ne diyorsun? Yok.
Kellesine giydim.
Şimdi geleyim lan buraya.
Kafaya giydim.
Giydim anasını avradını patladığını anasını. Beklemeyeceğim lan bekle lan. Ay.
Tartışıyorlar.
Vurmaya mı çalışıyorsun lan sen beni?
Ben kim okutuyor oğlum?
Ona bak. Lan lan lan.
Ne?
Oh oh. Öleceğim sandım.
Öl bak sen de. Çok.
Benim dünyam.
Oh be.
Oh be!
Demirlerim de var.
Güzel bir bir
Oh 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 be oh be.
Oh be. Profilo varmış.
Anasını avradını anasını.
Oh be, profilo varmış.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Oh be, profilo varmış. Oh be, profilo varmış.
Buradan benim taşım ne?
Şimdi hemen altın üç level yaptık arkadaşlar. Sizinle uzun zamandır sohbet etmiyorum. Şimdi demiri de iki level.
Anam.
Hadi bunda üç level yaptık. Şimdi bunda üç level yaptık. Hemen.
Gitti lan.
Benim evim.
Zümrütler gelsin, zümrütler gelsin.
Geliyorum.
Ne diyorsun oğlum?
Kupus kupus kupus.
Oh.
Ne diyor lan bu?
Zümrüt'ü bekliyorum.
Zümrüt?
Ölümsüz yapmışlar. Köylüler ölmüyorlar. Ağzını avradını.
Ne diyor lan bu?
Köylüler ölmüyor hocam.
Neden ölmüyor?
Onu mu?
Ağzını.
Biliyordum. Biliyordum lan, biliyordum.
Yeşil kim lan?
Arkama da bakayım dedim de ama.
Yeşil kim lan?
Hemen spoiler.
Oğlum bir dahaki sefere bekle. Yatağını kıracaktım ama kırmak istemedim.
Oh be, profili varmış. Oh oh. Oh oh. Oh be, profil.
Yeşil kim lan?
Oğlum çabucak bitirin lan.
Yeşil kim?
Video bekliyor.
Yeşil.
Yeşil ben.
Yeşil benim oğlum.
Yatağını kıracaktım da ya, kırmayayım dedim.
Mister Mister Kupa kırdı.
Biliyorum. On kımıldamazsanız da şak şuk oluyor.
Fazla koyacaktım.
Bakın bunlar takım olacak. Şimdi on saat öldürmeyecekler birilerini. yüzde yüz biliyorum.
Selamünaleyküm.
Yok oğlum zar.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bunlar bir ölsün.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
O zaman gelmeyeyim lan.
Selamünaleyküm. Aleyküm.
Oğlum çabucak olsanıza bitirsenize video bekliyor lan.
Beklesene arkadaşım, beklesene.
Bakta kaldım lan.
Akşama kadar sizi mi bekleyeceğiz lan?
Bakta kaldım. Hmm.
Oğlum.
Oh be, profilo varmış.
Hmm.
Çabucak olsalar bir.
Lan kim o?
Vur.
Aha.
Oğlum.
Oha! Delirme sen.
Sen
Of of. Akşama kadar sizi mi bekleyeceğiz arkadaşlar? Bunlar bir kapışırken ben videoyu açarım. Arkadaşlar salak yatağını kırdı. Kendi de atladı.
Lan ödüm lan.
Ee, şey kazandı.
Oyuncaklar.
Ee, Diamond Phone. mister Guba kazandı. Çünkü onun telefonunda oynuyor.
Ee, Smart Boy da Diamond Phone onun da onun
Hadi hadi.
Hayır.
Hadi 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 hadi.
bilgisayarında oynuyor.
Hadi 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 hadi.
Şimdi hadi map yenilendi. Kim kimin oynamıyor mu? Tamam arkadaşlar, Smart Boy kendi e, bilgisayarında oynuyor. Şey Diamond Phone da telefonunda oynuyor, kendi telefonunda. Şimdi kısacası herkes kendi şeyinde oynuyor.
İyi yapmadım.
Evet, cihazında.
Evet mavi.
Evet sarı.
Mavi.
Allah'ım sarı.
Yeşil. Yeşil yeşil. Al sana al sana.
Şimdi bu, bu taktiği öğrendin ya. Yüzde yüz.
Ha, o düğüne mi lazım ya?
Dünden beri biliyorum.
Ha, düğünden beri.
Biraz.
Oh be, profilo varmış. Oh oh.
Sana.
Ha, gel erkek.
Tamam. Oğlum.
Erkeksin oğlum.
Şimdi. Oğlum ortaya gelmiş hemen.
Sana oluyorum.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Yavaş olun lan.
Yavaş olun. Sessiz.
Tamam hadi neyse.
Yavaş lan.
Sessiz. Arkadaşlar şimdi diğer yeni gelecek şeyde.
Öyle.
Bu arada üçe varmaya çalışacağız. Şimdi hemen. Ne diyor lan bu? Tamam. Bedwars oynasın nasıl olur?
Az daha düşeceğim.
O, o, o da oldu lan.
Oğlum zümrütlerin hepsini al, e, götürmüşsünüz.
Ben değil lan.
Bu videoyu var ya sen YouTube'a indireceğim diyorsun ya.
Evet.
Borolo izlese ve görse fena.
Barola, Barola <laughs> benim videomu izleyecek. Ne kadar saçma bir şey.
Ay olur mu? Ben Borolo'yu.
Ne kadar saçma bir şey.
Borolo abi izliyorsan var ya C D'ni bana, bana şey yapar mısın? Gösterir misin?
Durur musun? Durur musun?
Diyeyim oluyor mu?
Dur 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 dur.
Bir saniye. Tamam bekliyorum. Ne oldu?
Evet, bir şey oldu. Tamam tamam.
Borolo bizim videomuzu izlese kıralım oğlum.
Aa, za za zor zor. Yatağı kırdım. Şimdi de seni, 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 seni.
Ben ne yaptım lan? Ben ne yaptım? Oğlum ben ne yaptım lan?
Ne yapmadın?
Şerefsiz.
Ne yapmadın, ne yapmadın, ne yapmadın, ne yapmadın, ne yapmadın, ne yaptın, ne yapmadın, ne yapmadın?
Eee neye mi bu telefon?
Oha! Her şeyi darmadağın ettim arkadaşlar.
Ha.
Ne yaptım?
Ee, benim telefon niye mi duruyor? Yok.
Oha!
Ben senin telefonu hiçbir şey yapmadım ya.
Niye mi
Ne yani?
Oğlum bitti bu, bu sefer bitti, bitti.
Ne telefon? Bilmedim ben de.
Oğlum oyun bitti. Yavaş ol lan.
Ben kaldım lan.
Yavaş ol.
Ben yani
Yavaş. Allah! Kaç.
Allah yarabbim.
Kaç, kaç. Allah'ım kaç.
Tan tan tan.
Ne şöyle. Gel lan.
Kaç. Kaç.
Şerefsiz gel.
Ke kaç. Kaç.
Paşa. Gel oğlum.
Kaç. Kaç. Kaç.
Nasıl ışınlandı lan bu?
Kaç. Kaç.
Gelsene şerefsiz.
Geleceğim, geleceğim.
Paşa. Gel oğlum gel.
Geliyorum.
Gel oğlum. Oğlum oğlum.
Geliyorum gel gel.
Şerefsiz.
Aa, kazandım. Oğlum bu sefer kolay oldu.
Beni de bekleyin oğlum.
Çok kolay oldu bu sefer.
Ben normalde bekleyeceğim.
Hadi arkadaşlar yeni şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar hemen geldik.
Daha dur.
Bu suya girelim şimdi. Şimdi yeniden başlıyoruz. Dördümüz de var. Gördüğünüz gibi gelin lan.
Gelin lan.
Gelin oğlum, başlayacak başlayacak.
Atlayın.
Ve gel. Evet. Bitti. Şimdi hemen başlayalım. Allah'ım ben sarı ya da kırmızı. Allah'ım lütfen sarı ya da kırmızı. Allah'ım lütfen sarı ya da kırmızı. Allah'ım lütfen.
Kırmızı.
Sarı.
Yeşil. Oh. <laughs> Gidin lan. Bakarım ha. Ciddi söylüyorum, bakarım.
Ha.
Ha.
<laughs>
Ha. Ha. Şakır şukur şakır şukur.
Orospu'nun evladı diye.
Orospunun evladı.
Orospunun evladı.
Mavi kim lan?
Abartma oğlum.
Mavi şey. Ee, sensin.
Yeşil mi?
Sensin.
Kırmızı.
O zaman o zaman şey kim? Ee, mister Guba.
Hayır ben yeşilim.
Ben yeşil benim.
Sarı.
<laughs> Yeşil benim oğlum.
O zaman ben o şey sarı.
Sonra sokma.
Sarı Diamond Font.
Sıkıştırmayın.
Hemen.
Ne yaptın lan? Sarı kim lan?
Sarı.
Ha.
Diamond phone.
Şimdi
Ha.
o zaman
Kim?
hemen
Maşin? Ha.
lan şey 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 şey
Ha. Tamam tamam.
Bayda.
tamam.
Easy easy. Tamam tamam.
Kim atladı?
Kaç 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 kaç.
Tamam. Kaç kaç kaçarım kaç kaç kaç.
Arkadaşlar bir tane zümrüt alıp gelmemizin sebebi kalkan kalkan.
Kalkan yapacak diyor.
Bir tane zümrüte kalkan düşüyor.
Onlar da biliyor, aptal değil. <laughs> Bilmeyenler de var arama arasında.
Ama evet bilmeyenler de var da. Şimdi
Aziz, iyi misin oğlum sen?
Aziz.
Lan ortaktan atacağım.
Aziz
Şimdi
Atma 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 atma
Rahim, lezî
ne atması
atma.
lehu mulku
lan?
Atma.
semâvâti vel ard.
Ne diyorsun?
Sureydi.
Tamam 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 tamam. Görmedim.
Tamam lan.
Easy, tamam tamam.
Bilmedim ben.
Bir, iki, üç.
Yürü.
Sıradan bir adamım vatandaş.
Bir tane altınım kaldı. Şimdi
Tamam.
Aa, tamam, özür dilerim.
ne oluyor la?
Hmm.
Näme mugallym diýerdiň sen şoňa, Sapa mugallym diýerdiň?
Hmm.
Evet evet.
Şimdi
Töwrükleňlemedi.
arkadaşlar yatağı kapladım gördüğünüz gibi. Set oldum hemen. Hemen gidiyorum. Kırmızı kim?
Benim lan.
Sarı kim ya?
Diamond Phone.
Hayır!
Ne hayır oğlum?
Hayır lan. Evet.
Evet.
Oğlum.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
O geldi. Geldi.
Kim lan bu?
Kim kırmızı? Tamam kırdım. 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 Lan düştü.
Üstünden näme geýjek?
Lan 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 düştü.
Lan!
Oğlum hemen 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 hemen.
İkilemeyin oğlum.
<laughs>
Kırmızı kim? Kırmızı kim?
Aa, o, o, benim lan.
Üf, benim canım.
İkiliyorlar lan, ikiliyorlar.
Allah.
Canım az, canım az.
Benim de.
Şimdi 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 hemen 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 hemen.
Canım az.
Lan ikili. Bunlar ikisi. Lan takım olmuş.
Canım az.
Kim kırdı yatağı?
Mustafa.
Lan bunların ikisi takım olmuş.
Lan niye takım oldunuz?
İkisi de bana saldırıyor utanmadan hayvan herif.
Mavi kim idi?
Ben.
Tamam.
Selamünaleyküm. Beyaz
Nerede lan? Nerede?
Bak, bak bana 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 benim yatağıma gidiyor şerefsiz.
Yukarıda yukarıda. Oha. <laughs>
Oğlum öleceğim. Öleceğim.
Kaç kaç.
Öl, öl zaten öl, öl, öl.
Kaç kaç ben varım ben var ben var.
Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.
Lan kaçtım.
<laughs>
Kaçtım.
Lan geliyor.
Kim, kim geliyor?
Geliyor. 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 Geliyor.
Gel gel koş gel. Koş gel.
Geliyorlar lan. Öldüm.
Öldü.
Öldüm.
Öldü. Gel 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 hemen gel hemen gel.
Başladı. On.
Hemen hemen ıı, şeyi Smart Boy öldür.
Başladı.
Öldür. Yatağını kır ve öldür.
Öldüm lan.
Yatağın kırıldı değil mi?
Evet.
Evet. Hemen.
Hanginiz hanginiz lan?
Aa, şu aşağıdaki ben yukarı gidiyorum. Ana ah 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 ah. Hemen vur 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 vur. Vur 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 vur. Yardır yardır yardır. Yardır yardır. Aa, senin yerinden kalkan aldım da. Lan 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 lan. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Bu kim?
Şey. Şimdi. Şimdi ben şey alayım.
Başladı.
Tamam.
Ben acıktım.
Al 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 al. Gel lan gel lan gel lan kalk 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 kalk. Saldır saldır saldır.
Gel lan buraya.
Saldır. Öldü. Öldü galiba.
Hayır ölmedim, ölmedim.
Öldü. Öldü yüzde yüz. Bak de taş kılıç. Ne gülüyorsun lan?
İyi oturup bay.
Ben ben.
Ha, sen
Ee, şey yaptın mı? Yemek aldın mı?
Evet evet. Oldu. Ha, iki takım olmuş lan bir de Kalmadı.
Oo evet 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 evet. Evet evet evet. Evet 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 evet. Oğlum vuruyor ki. Ya. Kalkanı kıracağım. Kalkan almak için senin base'ine gitmiştim. Kusura bakma. Düşmedin mi sen az önce?
Hayır.
Düştü.
Düşmedim.
Düşmüş gibi yaptı. <laughs>
Evet, o Ramazan'ın Ramazan'ın gibi. Ay.
Az daha.
Az daha.
Tasbih mi?
Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Biz Allah'a emanet oluruz da sana çok şey güzel olmayacak. Kalkan kırıldı. Çat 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 çat.
Altın elmam var.
Olsun. Yeseydin. Hani? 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 Nerede? Nerede altın elma?
Ananın avradını.
Aa, zor zor. Zor zor.
Biftekler var lan. Lan bunun zümrütleri niye alınmıyor?
Alınmaz ki.
He.
Bakma lan.
Kim bakıyor sana? Hadi gittik. Neden oyundan ayrıldın?
Neden ondan ayrıldın? Hemen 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 hemen. Şimdi. Hemen hemen hemen. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen.
Canım benim de çok az bir kalp kaldı.
Ah, ah, ah. Kalkan kırılacak neydi? Neredeyse.
Yok ne geliyor?
Neredeyse.
Lan bir kalp lan.
Lan lan lan. Lan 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 lan. Kırılacak kalkan. Kalkan kırılacak. Kırılacak. Neredeyse kırdım kırdım.
Lan dikkat. Öleceğim. Lan kırıldı kalkan kırıldı.
Kırıldı. Kalkan kırıldı. Öldürdüm. Kas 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 kalkan. Şey nerede? Hemen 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 hemen. Evet. Ne oldu lan? Orospu.
Orospu'nun evladı.
Lan gel lan buraya.
Kaç.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
Ha, düştü.
Oo düşerek öldü.
Evet.
Eee uçuk geliyor maňa.
Lan. Tamam arkadaşlar, şimdi Skywars'a girelim. Ondan sonra geliyoruz. Evet.
Elit.
Arkadaşlar Skywars'a geldik şimdi haritaya girmemizi girmemizi bekliyoruz.
Gördüğünüz gibi Skywars'ta.
Oğlum tıkladı, gire <laughs> girecekken tıkladı. Şerefsiz evlat.
Kıpırdamasın herkes, kıpırdamasın. Tıkladım.
Tamam tıkla tıkla tıkla. Arkadaşlar geldik, üçe varan kazanır. Şimdi
Oğlum zincirse.
tahta set lan. Tamam zincir set.
Kime okuyor işte oğlum.
Sana.
Oğlum blok koymuyor.
Durun bir dakika, durun durun durun. Durun.
Oğlum.
Buldum lan.
Lan tamam tamam
<laughs>
Savaşmayın.
tamam tamam.
Savaşmayın orospular.
Orospu.
Tamam, koyuluyor koyuluyor.
Mister
Koymuyor lan.
Koyuluyor.
Sandığı tıklamıyor.
Lan benim sandığa tıklanmıyor.
Attı.
Attı. Gitti.
Gitti. Nereye gitti?
Selamünaleyküm.
Şerefsiz evladı şerefsiz gitti. Arkadaşlar bir tekrardan <laughs> şey yapalım. Lan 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 düşüyordum düşüyordum düşüyordum.
Ne yapıyorsun lan?
Sandığı açılıyor mu sen ki? Tamam girelim, geliyoruz. Arkadaşlar maalesef Skywars oynayamayacağız. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.
Nasıl?